Klavyemizde hareket ettirirken buradaki uzay gemimiz bakınız sağa sola kaçıyor. Yani ekrandan çıkıyor. Ekrandan çıkmasını önlemek için yine Mathf kütüphanesinin altında bulunan clamp metodunu kullanacağız. Şimdi hareket ettirirken gemimi bakın öncelikle sağa getiriyorum. Maksimum şuraya kadar gelsin diyelim. Gördüğünüz gibi X pozisyonu 3, solayken de yine eksi 3 şeklinde sınır koyacağım. Bunu yapmak için tekrar kod bölümüne geliyorum. Bakınız pozisyon X'e şöyle bir aralık veriyorum ve pozisyon X'ime eşittir Mathf nokta clamp diyorum. Şimdi Mathf clamp gördüğünüz gibi metodu 3 tane değişken alıyor. Öncelikle hangi değişkeni göndereceğimi söylüyorum. Pos x'i gönderiyorum yine. Minimum ne kadar oluyordu? Eksi 3f diyelim. Maksimum da 3f oluyordu. Şimdi kaydediyorum. Böylelikle hiçbir şekilde eksi 3 ile artı 3 arasında hiçbir şekilde taşma yapmayacak Mathf clamp sayesinde. Şimdi tekrar projeme dönüyorum. Çalıştırıyorum. Bakınız sağ tarafa doğru yaslıyorum. Burada durdu. Tekrar sola doğru yaslıyorum. Gördüğünüz gibi burada da durdu. Böylelikle objemin maksimum ve minimum sınırlarını belirlemiş oldum.